Evet çocuklar, şimdi size Scratch üzerinden biraz gideceğim. Scratch'i daha önceden görmüştük. Buradaki sahnedeki kuklaları hareket ettirmek için kullanılıyordu. Buradaki orta masada kodlar şöyle sürükleniyor. Olaylardan da bayrağa tıkladığımda, şu bayrağa tıkladığımda etkileşimi başlatıyorduk. Arka planda başka arka planlar, dekorlar da ekleyebiliyorduk. Şimdi size birazcık farklı bir aracı göstermek istiyorum. Scratch'in eklentiler bölümünü göstermek istiyorum. Buradan video algılama. Şu an kameramız tahtamızda olmadığı için görünmüyor. Ama siz bilgisayarlarınıza kullanırken yaptığım aşamaların aynısını yaptığınız zaman arka planda kendi görüntünüzü, kendi video görüntünüzü göreceksiniz. Ve video görüntünüzle sizler Scratch'te ellerinizle kuklaları kontrol edebilir olacaksınız. Kodlara geçiyorum. Ben burada iki tane daha kukla eklemek istiyorum. O kuklaları. Birisi sağ. Bir tane daha eklemek istiyorum. Diğeri de sol. İsimlerini değiştiriyorum. Sol. Solu kostümlerden sol taraf olanı seçiyorum. Bakın burada düzeldi. Kukla 1 yazıyor. Buna ben kedi ismini vereyim. Büyüklük olarak da 100 olmasın, 50 olsun. Şimdi yapacağım işlemi söylüyorum. Ellerimle ekrana bile dokunmadan arka planda kamera görüntümden ellerimi şu okun üzerinde çırpmaya başladığım zaman kedim buraya doğru gidecek. Buraya doğru ilerleyecek. Bu tarafa doğru geç geç hemen geç. Buraya doğru elimi çırpmaya başladığımda Elimi sol tarafa doğru çırpmaya başladığımda benim kedi kuklam sol tarafa doğru gidecek. Bunu yapmaya çalışacağım. Bunun için video algılama aracından faydalanıyorum. Bunun için video algılama aracından faydalanıyorum. Şimdi video hareketi algıladığında, on olduğunda şu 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 işlemleri yap. Kuklanın hareketi ya da sahnenin hareketi. Sahnenin hareketi bölümünde bu arka plan görüntüsünde en küçük bir hareket algıladığında, mesela şunu yapabilirsiniz siz de. Korona zamanlarında olduğu gibi bilgisayarın başına oturdum. Bilgisayarın başına oturduğumda, hareketi algıladığımda kişide maske var mı yok mu? Bunu tespit et. Eğer maske yoksa maske tak uyarısını ekrana yazdır. Kuklanın hareketi bölümünde, kuklanın hareketi bölümünde ilgili kuklanın üzerinde ya da çevresinde hareket algılama durumu var mı? Varsa şu işlemi gerçekleştir. Bu yüzden bu kod bizim için çok önemli. Videoyu aç ya da videoyu kapat. Ekranı ayna görüntüsü gibi tersine çevir. Videonun saydamlığı, bunu 0 yaparsam çok net görünür. 100 yaparsam hiç görünmez ama arka planda video oynamaya devam eder. Şimdi tekrardan söylüyorum. Sağ okun üzerine elimi gezdirdiğim zaman kedi kuklam sağ oka doğru gidecek. Sol okun üzerine elimi gezdirdiğim zaman kedi kuklam sol tarafa doğru gidecek. Kedi kuklamdan sadece yönlerden buradan sağ sola oynayabilsini seçiyorum. Sağ ve sola oynayabilsini seçiyorum. Kedi kuklam üzerinden. Şimdi öncelikle sola geldim. Öncelikle sola geldim. Buradan Y durumunu 1'i de 0 yapalım. Onun büyüklüğünü de 70 yapalım. Birazcık daha yakınlaştıralım şöyle. Bakın tam eksi 220'de bulunuyor. Bunun yani sağının şurada eksi 2 yerine y'si 0, Bu da büyüklüğü de 70 ve x'i de 220. Bakın tam dayadım bunları. Şimdi şurayı da bir düzeltelim şöyle. Sağ sol doğru kalsın. Evet. Sağ sol. Sağ sol doğru bir şekilde kaldı. Olaylardan bayrağa tıkladığımda ve sürekli tekrarlayı aldım. Tıkladığımda programım çalışır kalsın. Buraya odaklanıyoruz. Tıkladığımda çalışır kalsın. Şu an dikkat edin, sol okun içerisindeyim. Şuradan anlayabilirsiniz. Sol ok kuklasının içindeki kodları oluşturuyorum. Amacım şu. Amacım video algılamada kuklanın hareketi, yani şu sol ok çevresinde hareket algılama işlemi gerçekleştiğinde kontrolden eğer burada 0 ile 100 arasında bir değer oluşuyor. Şurada 0 ile 100 arasında bir değer oluşuyor. Benim bunu karşılaştırmam lazım. Karar verme. Bakın baklava dilimini aldım. Buradan şunun içindeki değer eğer 15'in üstünde ise sen bir şeyler yap. 15'in üstündeysen bir şeyler yap. Ne yapacağına şimdi karar vereceğiz. Bu sol tarafta hareket algılarının ne olmasını istiyordum? Kedi kuklamın bu tarafa doğru, yani sola doğru gitmesini istiyordum. Doğru mu? Şimdi sol ok kuklasını kedi kuklasına iletişim kurmam lazım. Kedi kuklasına bir haber göndermem lazım. Dikkat edin. Haber göndermem lazım. Evet, haber sal. Ve buraya diyorum ki yeni haber, sola gel haberi. Sola gel. Bağa gel, bostana gel gibi sola gel. Evet. Bunu buraya koydum. Bunun içine yerleştirdim. Bunun içine yerleştirdim.
Sola gel haberi. Aynı işlemleri sağ için yazmam gerekiyor. Ama işi kısaltmak istediğim için bunun üstüne gelip bırakmaya kalkıyorum. Bir küçük bir titreme yapması lazım. Evet, titredi, bıraktım. Baktım geldi. Gelmeyebilirdi. O zaman tek tek aynı şekilde yazmam gerekirdi. Aynı durum, aynı durum. Kuklanın hareketi 15 olduğunda bu sefer sadece yeni haber deyip sağa gel haberi. Tamam, sağa gel. Bakın sola gel, sağa gel. Şimdi kediye geldim. Kedide diyorum ki iki tane haber alacağım. Sağa gel haberini aldığımda ve sola gel haberini aldığımda. Doğru mu? Sola gel haberini aldığımda, sola gel haberini aldığımda X konumunu sola gitmesi için eksili değerlerde X'in değişmesi lazımdı. Eksi 10 değiştir. Sağa gitmek istediğimde de X'i artı 10 değiştir. Oyunu durdurup tekrar başlattığımda, bayrağı her tıkladığımda kedi kuklamın tam ortada başlamasını istiyorum. Başlangıç konumunu X ve Y için elimde çarpmış olabilir. 0'a 0 olarak belirle. Ve ayrıca sola giderken sol tarafa doğru dönsün. Sola giderken bakın buradan sol tarafa doğru dönsün. Sağa giderken de sağ tarafa doğru dönsün. Bunları buraya işaretledim ve kaydettim. Çocuklar, programımız bu kadar. Bakın çok kısa oldu. Bunun içindeki kodlar, bunu birazcık daha böyle çekeyim. Daha görünür olsun. Bunun içindeki kodlar ve kedi kuklanın içindeki kodlar test edebilmem için tahtada şu anda kamera olması lazım. Aynı komutları sizler bilgisayarlara geçip şuraya da proje adına video algılama diye yazayım. Aynı kodları yazıp test edin bakalım çalışacak mı? Tamam mı?